Herkese selam, merhabalar arkadaşlar. Ben Yusuf Emiroğlu. Bu videomda sizlere kalem nasıl çevrilir, yani Turkish Style çevirişimizin adı. Şimdi diyelim ki herhangi kalem fark etmez. Diyelim ki şu kalemi aldım. Diğerlerini şöyle çekeyim buraya. Şimdi diyelim ki bunu şöyle çeviriyorum. İşte bunu ben nasıl yapıyorum arkadaşlar, ondan bahsedeceğim. Eğer videomu beğenirseniz beğenmeyi ve bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız yorumlara yazıp bildirimleri açın arkadaşlar. Şimdi hazırsanız videomuza geçelim. Şimdi öncelikle elimizde bir tane normal kalem var. Herhangi bir şey olabilir. Ben şunu aldım. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir kere çeviriş yapayım. Şöyle. Bu çevirişi ben nasıl yapıyorum arkadaşlar? Şimdi öncelikle bunu yapmadan önce şöyle elinizin bir pozisyonda olması lazım. Şimdi şu kalemi alın ve şöyle elinizi şu pozisyona getirin arkadaşlar. Kaleme bunu buraya koyduğunuzda arkadaşlar bu parmağınızda da bakın şöyle kalemi rahat bırakın. Bıraksanız da düşecek pozisyona gelsin. Şöyle çok hafif tutun. Sonra birden bakın bu parmağınıza birden atın. Buradan tuttunuz aynı bu çeviriş pozisyonuyla. Sonra buradan bir kuvvet uyguluyorsunuz. Hop, kuvvet uygulayıp attınız. Bu kuvveti uygulayıp attığınızda muhtemelen dönmeye başlayacaktır. Artık üst üste yapabiliyorum arkadaşlar. Bunu şöyle kalın kalemlerle yapsanız daha iyi olur. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bir sürü şekilde yapabiliyorum. Dediğim gibi eliniz şu pozisyonda, şunu da şöyle atıyorsunuz arkadaşlar. Her şey şu üç parmakta arkadaşlar. Onun dışında şöyle diğer diyelim ki şu kalemle de yapacağım. Şu kalemde ise en ucuna geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle en ucundan. Biraz kendinize doğru kalemi çekiyorsunuz. Şöyle yine şu pozisyonda bıraktığınızda yere düşecek pozisyonda olsun. Şimdi bunu buradan kuvvet uygulayacak biçimde şöyle olmadı, kameraya değil. Şunu biraz düzelteyim. Arkadaşlar şimdi bir daha bakın. Görmüş olduğunuz gibi şunu da rahatlıkla çevirebiliyorum arkadaşlar. Büyük küçük fark etmez ama dediğim gibi şunla çevirişiniz farklı, şunla çevirişiniz farklı olabilir. Bunda üst üste belki 10-15 tane yapabilirsiniz. Bunda daha kısıtlı yapacaksınızdır arkadaşlar. Dediğim gibi her şey şu üç parmakta saklı. Öncelikle şu pozisyona getiriyorsunuz. Elinizi koyuyorsunuz kaleme. Sonra buradan artık kuvvet uygulayıp atıyorsunuz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, şöyle 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Öğrenmişsinizdir umarım. Dediğim gibi her şey şu üç parmaklı saklı. Öncelikle biraz öğrenmeniz zaman alır.